Habertürk.com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Asgari Ücret Tespit Komisyonu bugün yeni ücretleri, yeni zam oranını belirlemek üzere toplanıyor. Peki olası senaryolar neler? Habertürk yazarı Ahmet Kıvanç ile konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Helin.
Öncelikli olarak asgari ücret yılda kaç kere belirleniyor? Mevzuat bununla ilgili ne söylüyor?
Helin, asgari ücret yönetmeliğinde asgari ücretle ilgili tek sınırlama şu, asgari ücretin en geç 2 yılda bir belirleneceği şeklinde. Daha kısa süre aralıklarla belirlenmesi konusunda herhangi bir sınırlama yok. Yılda bir kez de belirlenebilir, yılda 4 kez de belirlenebilir. Nitekim yılda 4 kez belirlendiği yıllar oldu. Aynı yönetmelikle, yönetmelik yürürlükteyken yılda 4 kez asgari ücret belirlendiği dönem oldu geçmişte. 2000 yılların başında. Bazı yıllarda yılda 2 kere oldu. Ocak ve Temmuz döneminde uzun süre öyle devam etti. Sonra ara verildi. Tek olarak yılda bir defa belirlenmeye başlandı. 2016 yılından beri yılda bir defa belirleniyordu. Fakat 2022 ve 2023 yılında uygulama şöyle değişti. Normalde yılda bir kere belirlenirken enflasyon yüksek çıkınca özellikle yılın ilk aylarında 2022'de hatırlarsan Ocak ayında %11 oranında asgari enflasyon çıkmıştı. Bunun getirdiği bir enflasyondan ki yüksek artışın getirdiği bir ara zam baskısı oluştu. Bundan dolayı <clears throat> 2022 ve 2023'te iki defa yapıldı. Gelecek yılda iki defa yapılmasının, üç defa, dört defa yapılmasının önünde yönetmelikte herhangi bir engel bulunmuyor.
Şimdi bu sene için yılda bir kere şeklinde Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yapmıştı ve bu şekilde masaya oturulacağını biliyoruz. Hem işçi tarafı hem işçi tarafı, işveren tarafı bunun için ne söylüyor? Önce bunu sorayım, arkasından da tabii beklentiler ne ücret konusunda, onlar ne istiyorlar?
Enflasyon eğer düşük çıkarsa işçi tarafının bir itirazı yok. Yani geçmişte nitekim 2016-2021 yılları arasında yılda bir defa uygulanmasında itirazı olmadı. Niye? Enflasyon o sırada makul seviyelerde seyrediyordu. Şu anda da enflasyon düşük çıkarsa bizim için sorun değil şeklinde bir açıklama yaptı Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay. İşveren açısından da keza yılda bir defa yapılmasının bir sorun teşkil etmiyor. Ama şöyle bir durum ortaya çıktı, onu belirteyim. Geçen yıl asgari ücret belirlenirken, yıllık belirlenirken denildi ki ihtiyaç duyulursa ara zam yapılır şeklinde açıklama yapılmıştı geçen yıl. Bu yıl tek zam vurgusu yapılması şunu beraberinde getirecek. Gelecek yıl muhtemelen yani gelecek yıl belirlenecek asgari ücretin daha yüksek oranlı belirlenmesi konusunda, zammın daha yüksek olması konusunda bir baskı ortaya çıkacak. Ve bunu işçi tarafı kullanacak, haklı olarak kullanacak. Çünkü madem gelecek yıl asgari ücret bir defa artacak, ara zam yapılacak, o zaman başlangıçta yüksek belirleyelim ki bütün yılı kapsayacak şekilde işçilerin alım gücü korunabilsin diyecek. Dolayısıyla hatta ben şunu söyleyeyim, ilk başta görüşmelerde henüz ilk Aralık ayının başında asgari ücretin 2024 yılı için %40 dolayında artmasını bekleniyordu genel olarak kulislerde. Şimdi bu tek zam vurgusundan sonra %50'ye yaklaştığını söylemek mümkün zam beklentisinin.
Yani %50 olursa şaşırmamak lazım ama bir de %30'dan siz başlatmışsınız. Bugün Habertürk.com'da haberiniz var, özel haberiniz. Hesaplamaları, olası hesaplamaları yapmışsınız ve hani minimum %30 ile %55 aralığında mı bekleniyor bu zam ve ne olur tabii?
Evet Helin, şimdi mevcut asgari ücreti hatırlatalım. Brüt asgari ücret şu anda 13.414 lira. Net asgari ücret 11.402 lira. Bunun işverene maliyeti 16.760 lira. Ama burada işveren 500 lira bir destekten yararlanıyor. Fiilen işverene maliyeti aslında şu anda 16.250 lira dolayında. Önümüzdeki yıl asgari ücretin ne olacağı, zammın ne kadar olacağı biraz da asgari ücret desteğine de bağlı olacak. O ihtiyatı bir kenara bırakalım. %45 zam olduğunda örneğin brüt asgari ücretin geleceği seviye 19.450'ye çıkacak. Net asgari ücret bu durumda 16.533 lira. Asgari ücretin işverene maliyeti ise 24.304 lira olacak. %50 zam olursa Helin, brüt asgari ücret 20.121 liraya çıkacak. %50 zam olursa. Net asgari ücret 17.103 lira. Asgari ücretin işverene maliyeti de 25.143 lira olacak. Burada işveren desteği, eğer şu anda 500 lira olan işveren desteği artırılarak devam ederse işveren kesiminin talebi bunun en azından asgari ücretin, brüt asgari ücretin %6'sı oranında olması şeklinde. %6'sı olursa 1200 liraya karşılık geliyor. Hadi 1000 lira diyelim, yuvarlayalım 1000 lira olsun. İşveren maliyeti bu durumda biraz aşağı çekileceği için daha yüksek oranlı zam yapılması mümkün olabilir.
Olacak. Bakalım neler olacak. Asgari ücret tespit komisyonundan çıkacak kararları dört gözle bekliyor ve sizinle de konuşuyor olacağız. Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için.
Teşekkürler olun, hoşça kalın.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.